Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Böyle havaya uçuruldular. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 5 güvenlik gücünün şehit edilmesinden sorumlu 2 teröristin Tunceli'de etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Operasyon görüntülerini paylaşan Bakan Yerlikaya, "Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı," dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Tunceli Jandarma Bölge, Tunceli ve Erzincan İl Jandarma Komutanlıklarımızın sevk ve idaresinde, Tunceli ili kırsalında, J, SİHA ve ANKAVS desteğinde JÖH ve Jandarma Komando timlerinin katılımıyla Şehit Jandarma Uzman Çavuş Burak Torhunku operasyonu gerçekleştirildi. Operasyon sonucunda farklı terör eylemine katılan ve 2 asker, 2 jandarma, 1 polisimizin şehit edilmesinden sorumlu teröristler, Rojhat Dilman Kod adlı Adem Gürel ile Şoreş Dilokçilo Kod adlı Ahmet Karaboğa silahları ile birlikte etkisiz hale getirildi. Operasyonun devamında teröristlerin kullandığı sığınakta çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Operasyonu gerçekleştiren jandarmamızı tebrik ediyorum. Terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.